Camiye git. Yok yok yok, camide bir sürü yobaz adamlar var, ne dediğini bilmiyor. Böyle bir ayağı pis adam, ne işin var camide? Hacca gider, la pis Araplara param vereceksin. Zekat deyince tembel adamlar yiyeceksen, böyle onun yakasından tutar, bütün şerre teşvik eder. La yufarikuhu ve yemna'uhu minel ma'ruf ve yuzeyyinu lehu el münkerat. Haramları, gayrimeşru şeyleri devamlı tezyin eder, güzelleştirir. Evet. Ve innehum, o Allah'ın kelamı Kur'an'ı anlamak istemeyenlere şeytan, şeytanlar. Ve innehum, şeytanlar, leyasuddûnehum, yakasını eline verdiği kişileri engellerler. Neden? Anis-sebil, doğru yoldan, hak yolundan, namazdan, oruçtan, zekattan. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Onlar da doğru yolda sanarlar kendilerini. Halbuki şeytan onların yolunu değiştirdi. Demek ki Allah'ın nizamı olan, nizam-ı ilahi olan, hayra teşviki hatırladan, şerden korkudan, Kur'an'ı görmezden gelirse onun dostu kimmiş? Şeytanlarmış. Şeytanlar onları bir kavradı mı onlar doğrudayız derler. Allah diyeni beğenmez, sakala söver, saça söver. Biz, biz medeni insanız. Bunlar körden. Evet sevgili kardeşlerim. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Rahman'ın Kur'an'ından uzak duranlar hidayette sanırlar kendilerini. Öyle değil mi? Şimdi bu sokaklarda bu mellanatlar üstüne gavur desen, la sen gavursun der. Gavur demeyelim. Sen de gavur olma. Ama yaptığın ne? Nedir bu hayasızlık? Biz doğru yolda, medeniyetin gereğidir. Birisi hacca gitmiş, bir Müslüman. Hacca gitmiş. Hacda konuşuyor birisiyle. Yahu diyor bir şeriat kavgası çıktı diyor Hacı Efendi. Hacı maşallah, Allah nazardan korusun. La bu diyor böyle bu rüzgar eserse diyor kadınları bunlar çaputlara sokacaklar diyor. Kadın çaputa sokulur mu diyor ya. Yani tesettürü çaput diyor.
Evet sevgili kardeşlerim, vakit yaklaşmış. <clears throat> El hayâ'u, utanma, aşretu ecza. Utanma peyderpeyi kazanılır. Birden kazanılmaz. Birden de kaybedilmez. Ben İstanbul'da bir filmde gördüm elli sene önce. Hızır Re, Turgut Reis. O galiba e, Mağripli değil mi? Orada gösteriyor Türk filminde. Denizi görünce ödü patlarmış. Denize atı verdiler onu. Kurt, ölmeyeyim diye kurtuldu. Sonra Hızır Reis oldu. Öyle mi? Yani çalışa çalışa deniz kurdu oldu. Öyle mi? Denizlere hakim oldu. Evelallah hanımları topuklarına kadar soydu. Dizlerine kadar soyduk. Yavaş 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 alıştırdık. Değil mi arkadaşlar? Ondan sonra yukarıya çıkardık. Ondan sonra yılbaşı da Kızılay'da anadan uyuran salıverdik işte. Maşallah. İyi değil mi arkadaşlar? Öyle olacak işte. Bunu yapanın dükkanı başına yıkılsın inşallah. Anlaşıldı mı? Yalnız bu pislikleri gören devletin idaresini omzuna alan seçtikleriniz ve idarecilere Allah hidayet versin. Size de akıl versin inşallah. Yarın tutacaksın sen karı oynatırken ne alerji yapmadın? He? Görmezden geldin değil mi? Ve men yâşu an zikri Rahman. Rahman'ın kitabını körlükle görmemeye söyle mi? Yallah. O zaman görürler günlerini. Ötleri patlar. Evet. El hayâ'u aşratu eczâ. Haya on kısımmış. Kaç kısımmış? Tis fetis'atun fin nisa. Dokuzu hanımlarda ve vahidun firrical. Öyle mi? Birisi de erkeklerde. Şimdi bakın bakalım kıyamet alameti. Soruyorum size. İyi dinleyin. Evinize falan bakıyor musunuz? Bazısının cemaatın ön safında yok, gelinin kızı çırılçıplak oluyor. Evine git, camiyi bıraktı. Evinde hastalık senin. Yangın senin evinde. Şimdi kış günü bazen görüyorum arkadaşlar, pijama giyiyorlar. La pijama giyeceğine pamuklular falan var değil mi? Onları giy işte.
Lan Müslüman ne zaman yetişecek ya? Yani Müslümanın kilodunu da mı anlatalım biz burada? He? La beyinsiz Müslüman. Pamuklular var değil mi? Orada pijamayı giyiyor. Neyse orayı bırakalım şimdi. Pijama farkına varmadan çıkar pantoldan. Çıkar değil mi? Çıktığını görüyorsunuz bazen. Biraz aklınızı başınıza alın ya yirminci asırda. Müslüman bir bakar ki pijama çıkmış, pijama. Hemen arkaya döner, pijamayı e, çorabın içine. E peki erkek pijamasının görünmesinden utanır da kadın ne zaman utanacak? Dokuz tane hayayla hayayı nereye götürdü acaba? Bak bana söylüyorlar, siz diyorlar, sen diyorlar haccın da aleyhindesin. Kötünün aleyhindeyim ben. Haccın aleyhinde adam dinsiz olur, Allah korusun. Haccın aleyhinde olabilir mi Müslüman? Bir Müslüman memleketini söylemeyeceğim. Kızını da getirmiş. Beş yaşında kızı. Kıza giydirdiği entari ta kasıklarında. Bu ana katil manen. O sonra eğilmez. Sonra kapanmaz. Hem de Kabe'ye getiriyor. Ne yapacağım ben Müslümanın şuurunu? Bu Kabe ya. Evet. Mevla-i Zülcelal Hazretleri dokuz hayayı bırakıp sokağa çıkanlara hidayet versin. Daha doğrusu para karşılığı kendini sokaklara dökenleri anlamayı nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Mekke-i Mükerreme'de bundan beş sene önce bu fakiri birkaç dostumuzla Arafat'a doğru giderken böyle Cebeli Hira'ya varmadan orada işte Cennetül Mualla'nın içerisinde bir mahalleye götürdüler beni. Yemek. Bu mahallenin adı ne dedim ben? Maabit, Mahalletül Maabit. Mabedin çoğulu ma mabit. Burada bir tane mabet var. O da Kabe değil mi arkadaşlar? Ha, yok hocam öyle değildiler. İslam'dan önce burada köle satarlarmış. Abdin. Kölenin satıldığı yere mabetler. Burada ne dediler? Mabettirler desenize. Burada köleleşeceğiz. Biteceğiz. Yere serileceğiz. Paşalı, beyli, hocalı, hacılı ayaklar altına alacağız. Ya Rabbi köle oldum huzurunda, yok oldum. Secde budur işte arkadaşlar. Namazın ruhu secdedir. Yere serileceksin. Namazı kendi başınıza kılarken başınızı yere koyunca beş kere deyin, yedi kere. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhan. Ben yine bu sene gördüm Umre'de bir Müslüman tam beş dakika secdede durdu.
Camide olmaz. Hoca efendiye müsaade etmezdin. Çünkü hasta adam vardır. Adam düşer. Ama bilhassa gece evinizde namaz kılıyorsunuz değil mi arkadaş? Teheccüd namazı kılıyor musunuz? La ben derviş miyim? Dervişlikte ne kadar ürküyorsun ya? Derviş demek davasız adam demek. Ben Allah'ın kuluyum der. Başka bir şey demez. Gece Resulullah namaza kalktı mı? Teheccüd namazı kıldı mı? Hatta teheccüd namazı dün gördüm. Peygamberimize farz diyenler de var. Sonra sünnet olarak kaldı diyor. Peygamber teheccüd namazı kılıyor da sen nereye güveniyorsun yani? Nereye? Yani güvendiğin yer neresi? Öyle mi arkadaşlar? Gece teheccüd namazı kılarken başınızı secdeye koyun. Bir Allah bir sen. Ya Rabbi beni affedince kadar kaldırmıyorum başımı. E ha tövbe buna derler. Evet kardeşlerim. Ha, şimdi ezan okundu mu? Hemen kesiyorum. Köleler satılırmıştı. Şimdi hanımlar Türkiye'de para karşılığı çıplandırılıyor mu? Soyuluyor mu? Göbek attırılıyor mu? Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunu yok mu hiç acaba? Ahlakı bozmaya yönlenilen şeylere bu bizim ahlakımızı bozar. Ha, onların kanunları, polisleri Allah diyenlere. Allah sonumuzu hayır eyle. Allah yılbaşı ismi altında bir takım melaneti pazarlama gafletinden Müslümanları muhafaza buyursun. Devlet olarak, millet olarak, ferd olarak. Ben Medhal diye bir eser okudum. İbni Hacib diye bir zatın dört cilt. Sanırım Mağribli, Tunuslu bir zat. Diyor ki bir insan diyor bir bardak suyu alsa, hani serhoşlar birbirlerine ikram ederler yal, öyle içse su olmasına rağmen serhoşluğu taklit ettiği için haramdır diyor. Allah taklitten hepimizi muhafaza buyursun. Taklit köleliktir. Taklit uşaklıktır arkadaşlar. Taklit tufeyliliktir. Türk milletine Hristiyanları, gayrimeşru yolları taklit yakışmaz. Devlet büyüğü olarak da, hoca olarak da, hacı olarak da, ferdi olarak. Allah İslam dininin kötü dediklerini pazarlamaktan, onların peşinden koşmaktan, onu taklit etmekten hepimizi muhafaza buyursun. üç yüz altmış beş günü acaba zararlı mı kapattım? üç yüz altmış beş gün ticaret ettim ama kar kazandım mı, kazanmadım mı diye ömrünün üç yüz altmış beş gününü gezel hesap edip kar ettiyse daha koşan, zarar ettiyse önlemesini bilenlerden eylesin. El Fatiha.
الله الرحمن الرحيم.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان.